Tutacağız. Ecdadımızdan aldığımız, tevarüs ettiğimiz dünyamızı gelecek neslimize temiz, yaşanabilir bir şekilde teslim edeceğiz. Ne yapacağız şimdi?
Hangisi? Ayakkabı Sayın Valim. Onu hiçbir yere atamazsınız. O beşinci bir kutumuz olması lazım.
Atamıyoruz değil mi?
Poşeti tabii.
Onu o zaman sıkıntı yok.
Bir plastik al bakalım boncuk.
Ama bak denizden çıkanlar bunlar. Ne yapmak lazım? Denizi korumuş muyuz? Korumamışız değil mi? Evet. Bak plastiği çıkıyor, ayakkabısı çıkıyor. Bu ne oğlum?
Plastik ama o girmez.
Plastik mi? Ha, açabiliyoruz herhalde şöyle.
Geçiyor en azından geçiyor.
Plastik, metal de var.
Daha sonra detaylı ayrıştırılacak Sayın Valim.
Evet, detaylı. Yaşanabilir, daha temiz dünya için gayret göstermek durumundayız. Bu konuda insanoğlu olarak sorumluluklarımız var. Bu sorumluluklarımızı bilerek hareket etmek durumundayız. Ecdadımızdan tevarüs ettiğimiz güzel memleketimizi yeni nesillere aktarırken bize emanet olduğunu farkında olmak durumundayız. Bu emanete ihanet etmeyeceğiz. Çevremizi yaşanabilir kılacağız. Yine aynı zamanda sürdürülebilir kalkınmanın prensiplerine uygun olarak hareket edeceğiz. Bu doğrultuda gönüllü tüm öğrencilerimize, gençlerimize, hanımefendilere, beyefendilere teşekkür ediyorum. Giresun'umuzun eşsiz bir güzelliği var. Eşsiz, eşsiz denizi, eşsiz yaylalarını temiz tutalım lütfen. Şaşırttı, üzüldüm. Yani onu ifade edeyim. Her şey çıkıyor denizden. Denizden sadece balık çıkması lazım. Yani insanın dost olabileceği, denizin kendi ürettiği ve doğayla dost olan ürünlerin çıkması gerekiyor. Ama maalesef burada sorumluluğumuzu tam olarak insan olarak sorumluluğumuzu tam olarak yerine getirmediğimiz ortada. Bu noktada lütfen ben tüm vatandaşlarımıza bu konuda duyarlı olmayı, çevreyi asla kirletmemeyi, atıkları yerlere, denize, dereye, yaylalara dökmemeyi, bu konuda muazzam bir sorumluluk içerisinde hareket etmemiz gerektiğini değerlendiriyorum. Biliyorsunuz.
Firmalarla ortak olan bir destekleyebiliriz.
Çocuklar buldum ben.